Merhaba arkadaşlar. Şimdi harita seviyelerine göre sizlere N P C itemlerini göstereceğim. Şu anda birinci seviye haritamıza yeni gelenleri gösteriyorum. Eskileri zaten kanalımda bulabilirsiniz. Şimdi birinci seviye haritamız buğday tarlası. Buğday tarlasında üç tane itemimiz var. Bir haşhaştan bulabiliyoruz, bir balıktan bulabiliyoruz ve bir tane de zombiden. Şu anda haşhaş itemini bulduk. Haşhaş itemini hemen size göstereceğim. Videonun sonunda da hangi itemler olduğunu tekrardan bir detaylı şekilde göstereceğim. Gördüğünüz gibi hanım eli. Şimdi gidiyorum balığı bulmaya. Evet, balık itemimizi de bulduk. Şimdi geriye zombi itemimiz kaldı. Zombiden çıkan savaş itemi, haşhaş ve balıktan bulduğumuz ise toplama itemi arkadaşlar. Unutmayalım lütfen. Şimdi onları tekrardan göstereceğim zaten sizlere. Şimdi yaz yağmurlu otoyoluna geldim. Burada da üç tane itemim var. Burada taştan, balıktan ve zombiden çıkartacağım. Hemen onları bulacağım sırayla sizlere. Sonrasında da haritada hangi itemler olduğunu tekrar görsel bir şekilde göstereceğim. Burası da level bir harita arkadaşlar. Kolayca bulabileceğiniz itemler bunlar. Level bir olduğu için zombileri de basit bir şekilde öldürebilirsiniz. İtemleri de hızlıca toplayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi direkt bulduk hatta savaş itemini. Uçak parçaları.
Bir yandan drone'umu da açacağım itemleri hızlıca bulabilmek için. Zaten geriye bir tane itemimiz kaldı. O da taş itemi. Onu da bulduktan sonra birinci level haritalardaki yeni N P C itemlerini bitirmiş olacağız. Evet, onu da bulduk arkadaşlar. Şimdi sizlere şöyle göstereceğim. Umarım yardımcı olabilirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.